Peki dehalığına gelince nereden anlıyoruz dehalığını? Aslında mühendisliğin bütün kurallarını uyguladığı İstanbul'umuzun da göz bebeği olan Süleymaniye Camisi üzerinden birazcık bahsedeyim. Şimdi depremde biz ne yaşadık bu depremde? En çok da bilim adamlarının konuştuğu nokta bu. Zemin sıvılaşması, yani yanlış temel ve yanlış statik proje ve kalitesiz işçilik. Dolayısıyla onun o dönemde uygulamış olduğu temeli bunları restorasyon çalışmalarıyla öğrenebiliyorsunuz. Yani bunlar bir kitapta falan anlatılan şeyler değil. Uygulamış olduğu müthiş bir teknik var. O da kazıklı temel diye anlatıyoruz. Yani Sinan bir eseri yapmadan önce, önce o eseri konduracağı alanın zemininin emniyetli olmasına önem veriyor. Dolayısıyla Süleymaniye Camisi'nde de böyle bir teknik uyguluyor. Ve orada Sinan'ın bizi şaşırtan bir uygulaması daha var. Normalde kazıklı temel, tabii bugünkü gibi betonarme diye bir malzeme yok. Yapma şansınız yok veya çelik diye bir malzemeyi de kullanma şansınız yok. Ağaçlar kullanıyor. Yani temeli kazdırdıktan sonra yaklaşık 30 bin adet ağacı kazıklatıyor temelin altına. Yani oradaki gravür kayalıklarını önce buluyor. O bölgeyi önceden tespit ediyor tabii Sinan.
Tabii bu çok uzun bir süre değil mi?
Tabii, tabii.
Bir iki yıl bir temel atmakla geçiyor bildiğim kadarıyla.
2 yıl. Evet, evet. 2 yıl ve Sinan hatta kendi eserinde Tuhfetül Mimarı'nda diyor ki yani bu mimarlık mesleği aslında sanatın içerisinde en zor olanıdır. Dolayısıyla bunu uygulayacak, gelecek nesillere bir mesajı var. Bunu uygulayacak şerefli meslektaşlar öncelikle yapmış olacakları yapının temelini doğru yerde tespit etsinler.
En önemlisi zemin seçimi ve temel zaten.
Tabii. Doğru kurar.
Mimar Sinan.